Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar. İlk defa size böyle bir kümes çekiyorum arkadaşlar. Ben çok beğendim. Muhteşem bir şey ya. Bir arsadaki kendi kümesimi bile böyle yapasım geldi arkadaşlar. Bülent abinin Bülent abinin kümesindeyiz arkadaşlar.
Güzel olmuş değil mi? Güzel olmuş değil mi?
Maşallah abi on numara beş yıldız olmuş. Hatta son zamanlarda gördüğüm en iyi kümeslerden biri yani.
Yapıyoruz bu sporu.
Vallahi yapıyorsun abi ya. Arkadaşlar çok güzel görünmüyor mu ya? Gökhan abiye dedim ki bahçedekine işte böyle şeyi at.
Örnek.
Vernik. Yok abi adamla bir üşenme bir üşenme böyle.
Mutlu, senin aldığın kuş buradan gelme işte.
Yavru değil mi abi?
Evet. Yumurtayı aldım, oraya götürdüm.
Arkadaşlar az önce Bülent abiden bir tane yavru aldım ama
Şunun yavrusu. Gel. O uçurduğumuz kuş işte ya.
aman abi dikkat et. Hı, bunun yavrusu mu abi?
Hmm. O uçurduğumuz kuş var ya.
Heh.
O bu işte.
Evet, bu canlı yayın yaptığımız kuş arkadaşlar.
Evet.
Bülent abi bunu özel özel yerine aldı.
Bu da eşi işte onun, makaslı. Makaslı.
Heh. Oo, ne kadar güzel bu.
Hmm.
Arkadaşlar şu anda çekimi S yirmi dört Ultra ile yapıyorum. Samsung Galaxy S yirmi dört Ultra.
Bu da Mehmet'le uçurduğumuz vardı ya. Benim sayfanın en başında olan kuş.
Evet.
Gümüş.
Ee, gümüş benim fotoğrafını çektiğim kuş bu.
Onun, onun da iki tane şey var, yavrusu var şu an altında.
Abi bu benim fotoğrafını çektiğim kuş değil mi ya?
Heh, aynen.
sekiz yüz like alan.
Aynen.
Instagram'ı yıkıp geçmişti bu.
Aynen, aynen o.
Şimdi sevgili dostlar, S yirmi dört Ultra aldım. Şu anda sekiz K video çekimi yapıyoruz. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Belki şeyde de ilktir yani. Güvercin videolar arasında sekiz K. Video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü dosya boyutu inanılmaz büyük olacak. Videonun yüklenmesi üç gün sürebilir. Eğer çok beğenirlerse belki bu şekil sürekli çekebilirim.
Mutlu. Bana yeni limon kasası lazım, iki üç tane daha buraya.
Abi ayarlayalım.
Ha, buraya koyacağım.
Şu merdiven arkadaşlar, kuşlar sıktı olduğu zaman ee, şimdi buraya bazı kuşlar şu mesafede mesela ayağı kestim mi kalkıyor arkadaşlar.
Buraya çıkarken rahat oluyor. Kolay. Aynen. Ben de bunu yaptım işte.
Çok güzel olmamış mı merdiven?
Hmm.
Ve bu kümesin çok avantajı var arkadaşlar. Altı da
Üstü de şey Mutlu, üstünü çek bak, yukarıya doğru yüksek.
evet,
Yani kuş bile uçurursun.
içeri yukarıya doğru yüksek.
Evet.
Altı da mesela cereyan yapmıyor arkadaşlar.
Boş.
Önü kapalı. Altı tel. İçeride hiç pis koku birikmiyor.
Aynen, nem de yok, rutubet de yok.
Ne? Ha, nem yok, rutubet yok.
Şimdi abi acaba cereyan yapıyor mu derseniz ona hesap.
Ceyran yapmıyor. Şimdi estiği zaman Mutlu buradan esiyordu normalde, geliyor bazen.
Evet.
Ona da şunu yaptım, artık esmiyor. Kesti.
Ha, arkadaşlar yani Bülent abi onu hesapladı. Cereyan yapsa şu yavrular hemen ölür zaten içinde.
Hı hı. Tabii tabii. Aynen.
Şu anda koku sıfır ya, böyle kümesin içi tertemiz arkadaşlar.
Yok, koku olmaz. Hı hı.
Böyle yapmış. İçinde böyle tünekleri falan var Bülent abinin.
Limon kasası daha koyacağım iki tane, üç tane.
Heh.
Bir çift daha gelecek orada yuvada.
Bülent abiye limon kasası ayarlayalım arkadaşlar.
Şeye gitmek lazım. Serik Hale. Burayı da zaten bilerek açık bıraktım ki kuşlar içine giriyor.
Halde arkadaşlarım var ya, bir sorayım mı?
Mutlu orada debeleniyorlar toprak.
Hı hı.
Burayı beton yapacağım ya şimdi şeyle.
Dur seri.
Top, bir top, toprak yer altı kalacak buranın.
Evet. Arkadaşlar.
Altta bırakacak.
Kiremit çok güzel olmamış mı?
Hmm.
Abi bu sence boyanıyor mu bu kiremitler?
Zımpara yaparsın Mutlu boya. Boyanı da zımpara yaparsın istiyorsan.
Bunlara ee, bu
Yeşil boya bulabilirsin. Yağlı boya yeşil.
yeşil yok.
Sprey boya al veya.
Kırmızı çok iyi abi. Bu bu otelde mesela bu yürüyüş yolları var ya, onları boyadıkları boyaya ne diyorlardı abi?
Ya kırmızı boya vur.
O bir, bir şey boyasıydı o ya.
Toz boya ama Mutlu bilmiyorum. Toz boya olarak geçiyor.
Toz boya mı diyorlar?
Ha. Ya ne olacak? İki tane sprey boya anladın mı?
Evet.
Fıs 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 kapat gitsin.
Ben sana getireyim otelden ya.
Ha.
Orada bizim teknikte vardır. Bunları boyarsak çok daha güzel görünür.
Toz boya. Tabii ben şimdilik koydum.
Evet.
Şeyini temizliğini sonra yapacağım ya.
Evet. Arkadaşlar bunları da Bülent abiyle birlikte yapmıştık. Bunların Evet, bu uçurduğumuz kuş canlı yayında.
Evet.
Bülent abiyle bunları yaptık burada. İki gün emek verdik. Ama değdi.
Hiç.
Adamın on numara.
Şeyler de geldi ya, koltukları.
Abi bir tanesini koysana ya. Çok merak ediyorum. Burada mı?
Koltukları mı?
Ha.
Koyayım.
O kadar emek verdik, bir bakalım nasıl olmuş. Ama çok güzel görünüyor ya. Enteresan.
Evet evet çok güzel.
Şundaki güzelliğe bakın ya. Ya şu grip olmayı da hiç sevmiyorum. Eh, Bülent abi buraya mercimek veriyor. Bende de aynı şey karışık.
Mutlu.
Efendim abi.
Şöyle.
Heh.
Şöyle koyuyorsun.
Aa.
Dikkat.
Hı.
Şöyle koyuyorsun.
Abi.
Sonra da bunu da şöyle koyuyorsun.
Heh.
Şöyle.
Ölçüyü verdin.
Hı. Ona göre yaptırdım.
Aa.
En kötü ne yapacağım biliyor musun? Şuraya bir çıta yapacağım Mutlu.
Evet abi.
Aşağı kaymasın diye yani.
Öne kaymasın diye. Bülent abi otursana şöyle. Nasıl oluyor bakalım el yapımı.
Çok rahat yani.
Acayip değil mi?
Ha, geniş. Buraya da şey koyuyorum bunun içine.
Bardak mı?
Mesela sivrisinek var ya.
Hı hı.
Bunun içine kahve döküyorsun. Bildiğimiz kahve var ya, kuru kahve.
Evet.
Bunu yakıyorsun. Ne sivrisinek geliyor ne normal sinek geliyor. Rahat rahat oturuyorsun.
Oo.
Anladın mı?
Vallahi çok iyi ya abi. Çok iyi.
Arkadaşlar burayı yakmıştık biz, ahşapları.
İki tane de tek yapacağım ama oraya.
Aa, mantıklı.
Şey bulabilirsem eğer, palet bulabilirsem iki tane de tek yapacağım.
Palet.
Kemal bu tarafa gelin oğlum, kuşları içeri alayım.
Şöyle bir oturayım.
Yavruları var mı şunun üstünde?
Oh. Abi harbiden çok rahatmış ha. Ne kadar güzel. Kaç aldı bunlar ya?
Rahat değil mi?
Ya Kemal bu ne kadar rahat ya.
Oturuyorum ya. Mutlu. Oturuyorum, kahvede yaptırıyorum hanıma sağ olsun. Kuşları da salıyorum böyle.
Oh.
Belki bir esnerse kuş uçuyor Mutlu, iki üç tane daha.
Ah.
iki üç tane daha böyle şey, belki burada bir tane uçurabilirim ileride.
Evet.
Yavru.
Bak şimdi arkadaşlar izleyin kuşları.
Efendim Mehmet.
Merdivenden çıkıyorlar.
Ne? Ha?
Yumurtayı
Tamam tamam. Biz bahçedeyiz Mutlu'yla da çekim yapıyor. Mehmet'in Mehmet'in kuşuymuş o uçan.
Kim?
Mehmet'in gök. Şöyle gel bakayım geri oğlum, geri gel.
Gökhan abi mi? Gökhan abi mi abi?
Yok Mehmet. Tamam Mehmet, biz buradayız.
Ha.
Benim kuşlu uçan var ya, onunmuş.
Ha.
e, bunun içinde yumurta galiba biliyorum.
Tamam Mehmet buradayım. Ha? Kaç dakika oldu Mutlu?
Abi yedi dakika oldu. Şimdi o kümesin
Yumurta kırıldı.
Bırak, bırakmıyorlar ki konuşayım. Heh.
Yumurta kırıldı. Kırıldı.
Kemal'cim, Kemal'cim.
Baba yumurtayı kırdı. Aa, o size kuşma.
<laughs> Arkadaşlar Kemal de Bülent abinin. Dur biz ama babayla video çekeceğiz. Şimdi soru soracağım. Abi kümesin ölçülerini soralım şimdi. Kaça kaç acaba bu tahmini?
Ya Mutlu.
Hmm, çocuklar video çekiyoruz, bağırmayalım.
Kemal sessiz. Mutlu, bunun ölçülerini ben almıştım da birader ya. Hiç aklımda değil ya.
Abi. Şimdi şey var mıdır?
Var, al al al. Al.
Heh.
Al bak ölçü.
Mesela bu kümesi yapmak isteseler dıştan dışa.
Al. Bak. Dıştan dışa söyleyeyim sana.
Evet abi.
yüz yedi.
yüz yedi. Evet abi, buradan oraya.
Tamam mı? Eni, eni de yüz yirmi iki.
yüz yirmi ikiye yüz yedi. Şimdi arkadaşlar şöyle içini göstereyim size tekrar.
İçi, tavan çok yüksek.
Evet.
Tavanı çok yüksek bıraktım ki.
Şimdi tavan yüksekliğini de şuradan ölçüyoruz abi.
Aynen. Aynen aynen. Bak, şuradan alıyor tavan yüksekliği. Tam burası.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Tam şurada bitiyor. yüz otuz dört.
Heh. yüz otuz dörtte yukarısı.
yüz otuz dört.
Şöyle içini göstereyim, genişliğini.
Aynen. İçini istiyor. Ha, geç geç.
Genişliğini göstereyim abi. Şimdi buraya rahat rahat dört takım sığar. Doğru mu Bülent abi?
Rahat.
üç, üç, üç tane kasa koymuşsun zaten.
Çok rahat sığar.
Bakın şöyle.
Buraya iki takım daha koysan on numara olur. İki takım daha sığar buraya.
Evet. Evet.
Sığar. İki takım daha sığar.
Yani iki olur, bir olur buraya.
Hı. Şuraya bir kasa koyarsın. İki takım daha koydun mu tamamdır işte.
Evet. Aynen öyle.
Geniş olsun. Hayvanlar içeride hareket ediyor güzel.
Arkadaşlar içeri dediğim gibi koku var ya, sıfır. Şimdi bunun mantığını anlatayım size. Altta tel var.
Hı hı.
Teli güzelce alta vidalamış Bülent abi. Üstüne de ızgarayı koymuş ama bakın.
Telin şu üst tarafına çıta gerdim ki basınca üstüne, ben de bazen elimi basıyorum ya, tel aşağı düşmesin diye iki tane şey çıta uzattım şöyle enlemesine.
Heh. Ha, o da sağlamlaştırıyor.
Heh, aynen.
Şimdi bakın şu altı kapatmak da önemli, tamam mı? Direkt cereyana maruz kalmıyor böyle kuşlar.
Ceylan alır. Aynen. Aynen.
Bakın yavrular güzel güzel büyüyorlar. Ee, ön tarafta gayet geniş.
Burada daha bir tane yavru ölmedi.
Ya.
Bir tane yavru ölmedi bunun içinde.
Kümesin normal şöyle iç alanında şöyle göstereyim size. Normal iç O S B'den dönme. Üzerinde şi-, e, membran var. Şey, shingle.
Hı hı. Evet.
Ee, şey membran da değil mi?
Shingle'ın üstünü kapladım şey böyle.
Üstünde de bu şey, ee, ne?
Lambiri.
Lambiri ve üstünde vernik var arkadaşlar lambirinin.
Aynen. Zımpara. Zımparanın üstüne yaktım. Yaktıktan sonra vernik yaptım.
Bu ortalama arkadaşlar iki yıl gider. İlk.
Al bunu koy böyle. Ben ama bunun verniği normal vernik değil.
Yat.
Bu yat verniği.
Evet.
Yani yatların altına sürülüyor ya deniz bak.
Aynen.
Deniz suyuna bile dayanıklı olan bir vernik. Yağmur suyu bir şey yapmaz buna Mutlu.
Aynen.
Anladın mı?
Abi en az iki yıl gider rahat ya.
Ha, bir de iki kat, üç kat vernik vurdum ben. Kurudu, bir gün sonra bir kat daha. Kurudu, bir gün sonra bir kat daha.
Bir daha.
Üç kat vurdum ben. Vernik de pahalı değil yat verniği. Ya, yüz lira kutusu.
Evet.
Bak göz. Reklam olur mu?
Yo.
Bak. Bak, hala içinde var. İstesem bir tane daha vurabilirim yani.
Heh.
Yat, yat verniği görüyor musun?
Aynen öyle.
Ha.
Abi eline sağlık. Ben kümesi çok beğendim. Mükemmel olmuş. Yani damızlık kümesi şeyini hak etmiş yani gerçekten. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videonun görüntü kalitesiyle ilgili de yorumlarınızı bekliyorum. İlk sekiz K video oldu bu. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Kuşu, Mehmet'in kuşu tekteki kuşu aldı götürüyor. Görüyor musun? Teke kuş atıyoruz biz de.
<laughs> Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.